Sarıkamış, kardeşliğin ve fedakarlığın destanı. Sarıkamış'ın karla kaplı dağlarında bir milletin evlatları, vatan toprağını korumak için omuz omuza vererek destan yazdı. O gün Türküyle, Kürtüyle, Lazıyla, Çerkesiyle farklı kimlikler değil, ortak bir inanç vardı. Bu topraklara düşman ayak basmayacak. Kimi Erzurum'dan, kimi Diyarbakır'dan, kimi Artvin'in köylerinden çıkıp gelmişti. Diller farklı olsa da dualar birdi. Donmuş bedenlerin üzerindeki üniformalar yalnızca Osmanlı ordusunun değil, bin yıllık kardeşliğin simgesiydi. Açlık, yorgunluk ve soğuğa rağmen bu milletin evlatları yüreklerindeki imanla yürüdü. Sarıkamış'ta düşen her bir şehit bizlere birliği ve kardeşliği miras bıraktı. Onlar, Türk, Kürt ya da Laz olarak değil, aynı bayrağın gölgesinde can veren kahramanlar olarak toprağa düştü. O günkü fedakarlıkları bugünümüzün hürriyetini var etti. Bizler, Sarıkamış'ta kar taneleri arasında bu kahramanları unutmadan yaşıyoruz. Her nefesimizde onların cesareti var. Her adımımızda onların bıraktığı izler. Bugün vatan toprağında huzurla yürüyebiliyorsak bu, o günkü birlik ve beraberlik ruhunun eseridir. Türk, Kürt, Laz, Çerkes, ay yıldızın altında toplanan her can, Sarıkamış'ın beyaz örtüsüne kardeşlik mühürlerini vurdu. Şimdi bizlere düşen, o ruhu yaşatmak ve onların aziz hatırasını yüceltmektir. Vatan için can veren kahramanlar, ruhunuz şad, mekanınız cennet olsun. Sizleri asla unutmayacağız. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dört, sonsuzluğa yürüyen.